Başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. 1 Mayıs'ta emeğimize, hukuka ve adalete sahip çıkmak için bugün alanlardayız. Birleşik Kamu-İş Konfederasyonu olarak 1 Mayıs Dünya İşçilerinin Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü'nü kutluyoruz.
Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın mücadelemiz.
Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın mücadelemiz. Bu yıl 1 Mayıs, yaşasın mücadelemiz. Bu yıl 1 Mayıs'ta İstanbul Kadıköy, Ankara Tandoğan Meydanı ve Türkiye'nin dört bir yanında emek güçleriyle omuz omuza ve kitlesel bir şekilde kutlamak için alanlardayız. 1 Mayıs emekçilerin haklarını savunmak ve işçi sınıfın taleplerini duyurmak amacıyla bir araya geldiğimiz en anlamlı gündür. İşçi sınıfının gücünü, dayanışmasını ve mücadelesini simgeleyen bu günde 1977 yılında Taksim Meydanı'nda gericiliğe ve faşizme karşı mücadelede yaşamını yitirmiş 34 emekçi başta olmak üzere emek mücadelesinde yaşamını yitiren tüm emekçileri saygıyla anıyoruz. Anıları mücadelemize ışık tutacaktır.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Kamu emekçileri Ocak ayında verilen %6 sefalet zammıyla yoksulluğa mahkum edilmiş, aldığı ücretler de enflasyon karşısında her geçen gün daha da erimiştir. Milyonlarca asgari ücretli verilen zam ile açlık sınırının altında çalışmaya mahkum edilmiştir. Bugün ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik, siyasal ve toplumsal koşullar emeğe, hukuka ve adalete sahip çıkmanın her zamankinden daha kritik bir öneme sahip olduğunu bir kez daha hatırlatmaktadır. Artan yoksulluk, derinleşen gelir adaletsizliği ve sendikal hakların engellenmesi halkımızın temel haklarını yok sayan politikalarının birer yansımasıdır.
İfade özgürlüğünün kısıtlanması ve emekçilerin taleplerinin görmezden gelinmesi işçi sınıfının karşılaştığı zorlukları daha da derinleştirmektedir. Gaziantep'te yaşanan sendikal baskı bunun en net örneği olarak karşımızda durmaktadır. İşçilere parmak sallayanların bu cüreti siyasal iktidardan aldıklarını biliyoruz. Buna müsaade etmeyeceğiz.
Hak, hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Tüm dünyada işçi sınıfının yaşadığı en büyük sorunlardan biri iş cinayetleri ve güvencesiz çalışma koşullarıdır. Türkiye'de 2024 yılında 1897 işçi iş kazaları nedeniyle hayatını kaybetmiştir. Her geçen yıl artan bu kayıplar iş sağlığı ve güvenliği önlemlerinin yetersizliğini bir kez daha ortaya koymaktadır. Kadınların çalışma hayatında karşılaştığı eşitsizlikler ve zorluklar da derinleşmektedir. Kadınların iş gücüne katılım oranı erkeklerin gerisinde kalmaktadır. Ücret eşitsizliği, iş güvencesizliği ve bakım yükleri kadınların çalışma hayatındaki yerini zorlaştırmakta ve toplumsal eşitliği arttırmaktadır.
Sefalete teslim olmayacağız.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız. Son haftalarda ülkemizde artan baskılar demokrasinin temellerini sarsmakta ve halkın iradesine büyük bir tehdit oluşturmaktadır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan hukuk dışı uygulamaları kabul etmiyor, seçilmiş siyasetçilere, sendikacılara, gazetecilere ve öğrencilere yönelik gerçekleşen baskıların sadece bireyleri değil, tüm toplumumuzu hedef alan bir saldırı olduğunu düşünüyoruz. Bu baskılar örgütlenme hakkını, düşünce özgürlüğünü ve halkın iradesini yok saymaktır. Bu demokratik değerleri ve hukukun üstünlüğünü ciddi şekilde ülkemizde geriletmektedir.
Ya adalet, ya sefalet.
Ya adalet, ya sefalet, ya adalet, ya sefalet. İşte tüm bu sebeplerle 1 Mayıs sadece taleplerimizi dile getirmek için değil, aynı zamanda büyüyen toplumsal tepkiyi yoksulluğa, adaletsizliğe, baskılara ve hukuksuzluğa karşı meydanlara taşımak için önemli bir gündür. Bugün yalnızca emekçilerin değil, tüm yurttaşların daha adil, daha özgür ve daha eşit bir yaşam için hep birlikte mücadele etme zamanıdır.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Bizler Birleşik Kamu-İş Konfederasyonu olarak bu 1 Mayıs'ta yalnızca emekçilerin sesini değil, tüm halkın sesini duyurmak için alanlardayız. Bizim mücadelemiz sadece işçi sınıfının değil, tüm emekçi kesimlerin, kadınların ve gençlerin mücadelesidir. Taleplerimiz nettir. İnsan onuruna yaraşır iş ve çalışma koşulları yaratılmalıdır. Emekçiler enflasyon karşısında korunmalıdır. Sendikal örgütlenmenin önündeki tüm engeller kaldırılmalıdır. Başta eğitim olmak üzere sağlık ve diğer tüm kurumlarda şiddet önlenmelidir. İş yerlerindeki baskılar son bulmalıdır. Şu an cezaevinde tutulan öğrenciler başta olmak üzere tüm demokrasi tutsakları derhal serbest bırakılmalıdır.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. 1 Mayıs'ta alanları dolduran ve haklı taleplerini haykıran tüm emekçileri saygı ile selamlıyoruz. Cumhuriyetimize, emeğimize ve vatanımıza sahip çıkmaya devam edeceğiz. Yaşasın 1 Mayıs Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü. Yaşasın emeğin birliği. Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın mücadelemiz.
Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın mücadelemiz. Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın mücadelemiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.